Kaptan, ikinci maçınız yine bir mağlubiyet yok. Kısaca görüşlerini alalım.
Bol gollü bir karşılaşma oldu. Genelde biz golleri biraz şanssız yedik. Bileğimizin hakkıyla da golleri attık. Takımımdan gerçekten son derece memnunum. Çok güzel pas yapıyoruz. Ufak tefek aksaklıklarımız var ama bunların da ötesine, bunların da hakkına geleceğiz zamanla. Maç oynayarak daha da iyi olacağız. Buradan da bizimle maç yapmak istemeyen Muna Koyder'in kaptanı Ergün'e bir şey söylemek istiyorum.
Evet.
Bizimle karşılaşmalarını istiyorum. Gerçekten büyük bir hezimet yaşayacaklar. Benim söyleyeceklerim bu kadar.
Arkadaşlar sizden de birkaç görüş alalım.
Valla takım iki maçta çok iyi oturdu. İyi anlaşıyoruz birbirimize. İleri hattı olsun, defans çok sağlam. Kademeye giriyoruz. Takımlara başarılar diliyoruz.
Ufak bir ek yapayım. Monaco'da ekibinden Selim arkadaşın omuzu çıkmıştı. Takım haline geçmiş olsun diyoruz.
Geçmiş olsun, geçmiş olsun.
Ayrıca Gökhan kardeşimize de buradan selamlar iletiyoruz. Arkadaşımız da sakatlandı.
Kendisine de geçmiş olsun diyoruz.
Peki arkadaşlar, çok teşekkür ederiz. Önünüzdeki maçlarda başarılar dileriz.